<laughs> Evet. Sen bu Aziz'in bahsettiği kişileri kanaldan mı tanıyorsun, şahsen mi tanıyorsun? Batuhan. Eyvallah Serhat'ım, eyvallah. Cansın Serhat'ım. Biliyorsunuz arkadaşlar bak, Serhat ve Sinem yönetici moderatördür. Benim yetkilerime sahiptir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet Ali Baba.
Delikanlı ne haber?
Ne?
Hesabında param var mı? Şu kadar.
Oğlum hemen acil mi?
Yok.
O kadar var mı? Var. Sıkıntı yok. Yayından sonra atsam olur değil mi?
Sıkıntı yok abi.
O en son.
Akbey yazar.
Tamam. Ali abi sigara içme. Yok sigara değil, sigara değil. O başka bir mevzu. Teşekkür ederim Murat. Sağ ol kardeşim. Tamam anladım Batuhan. Anladım. Tamam. Murat eyvallah kardeşim. Allah hepimize kolaylık versin inşallah. Bütün çalışanlara, öğrenci kardeşlerimize. Rabbim emniyet mensuplarımıza büyük kolaylıklar versin. Üstün başarılar nasip etsin. Polis teşkilatımıza, güvenlik kuvvetlerimize. Evet chat. Yapmış olduğum duaya bir amin beklerim hepinizden. Metin Baba hoş geldin. Tekrar hoş geldin Metin Baba. Eyvallah eyvallah. Sağ olun canlar eyvallah.
Amin amin. Ya canlarım, şarjım da bitiyor. Şarjım da bitiyor. Şarja sokmam için telefonu yan çevirmem gerekiyor. Telefonu yayını kapatayım mı yoksa telefonu yan çevireyim mi? Çevireyim, tamam. Tamam canlar. Şarjım bitiyor çünkü yarıda kalmayayım yani. Tamam, okey. İşte eski konum diyor ya. Bu da sıkıntı.